Numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç anlamı yoktur? Şimdi iş kurmak için uzun zamandır para biriktiriyor. Burada için yerine amacıyla getirebiliriz. Amaç anlamı var burada. Bu konuyu konuşalım diye üç saatlik yoldan geldik. Bu konuyu konuşmak amacıyla üç saatlik yoldan geldik. Burada da amaç anlamı var. Küçük kedi, kedi kendini sevdirmek için burada için yerine amacıyla getirebiliyoruz. Sevdirmek amacıyla türlü numaralar yapıyor. Bir numaralı cümleye bakalım. Bir daha geç kalırsam kimse bana güvenmeyecek. Burada neden sonuç ilişkisi var. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu parçadaki cümleler anlam ilişkilerinin varlığı açısından incelendiğinde aşağıdaki işaretlemelerden hangisi doğru olur? Bakalım parçamıza. Kumlu köyü geleneklerine bağlı bir köydür. Nüfusu son yıllarda göçlerden dolayı, bakın burada göçlerden dolayı sebep sonuç var, azalmış. Çevre köylere göre daha e, hala kalabalık bir köydür. Gençler son yıllarda okumak ya da iş bulmak amacıyla şehirlere göç etmektedir. Burada da amaç sonuç vardır. Baktığımızda amaç sonuç ve neden sonuç D şıkkında vardır. İşaretlenmiştir. Cevabımız D olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden ve sonuç kısımları cümlenin farklı yerinde yer almıştır? Bakalım. Otobüse yetişemedi diye hüngür hüngür ağladı. Burada sonuç kısmı verilmiş. Baş tarafta neden kısmı verilmiş. Çantanın fermuarı bozulmuştu. Tamire verdim. Sonuç tamire vermesi. Neden? Çantanın fermuarının bozulması. Bunlar aynı. Ağaçları budadık. Seneye daha güzel boy atacak hepsi. Şimdi seneye daha güzel boy atmaları sonuç. Neden? Ağaçları budamaları. Çiçekler soldu. Burası sonuç. Neden solmuş? Sen gittin diye cevabımız A şıkkı olacak. Bu metindeki cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. İkinci cümlede zeytin ağacının yetiştirme koşulları anlatılmaktadır demiş. Uygun koşullarda yetiştirilirse dikimini izleyen beş altı yıl içinde meyve verecek duruma gelir demiş ama burada koşuldan bahsetmemiş. Üçüncü cümle neden sonuç cümlesidir demiş. Zeytin ağacının verimli hale gelmesi yirmi yılı bulur ve bu verim giderek artar. Burada herhangi bir neden belirtmemiş. Dördüncü cümlede karşılaştırma yapılmıştır. otuz beş yüz elli yıl arası ağacın olgunlaştığı ve verimin en yüksek olduğu dönemdir. Burada en sözcüğünden dolayı bir karşılaştırma anlamı vardır. Beşinci cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır demiş. Yüzlerce yıl yaşadıkları için ölümsüz ağaç olarak anılır. Burada amaç sonuç ilişkisi yoktur. Cevabımız C olacaktır.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul sonuç ilişkisi vardır? Bakalım şimdi iki numaralı cümleye. Uygun koşullarda yetiştirilirse, bakın koşula bağlamış, dikimini izleyen beş altı yıl içinde meyve verecek duruma gelir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi kendisinden önceki cümlenin gerekçesidir? Yazmak için yaşanır, yaşamak için yazılır. Yazar küçük yaşlardan başlayarak duyumsar yazma isteğini. Hem de güçlü bir var olma baskısı olarak hisseder. Duygularını, düşüncelerini kağıda dökmek ister. İçinde yaşadığı dönemin insanlarına, belki de gelecektekilere bir sesleniş olsun diye. Yazar niçin kağıda dökmek istemiş duygularını ve düşüncelerini? Gelecektekilere bir ses, sesleniş olsun diye. Yani cevabımız Denizli olacaktır. Kendisinden önceki cümlenin gerekçesi durumundadır.